ELAZIĞ'DA 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte 23 bin fidan toprakla buluşturuldu. Fırat Üniversitesi yerleşkesinde Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes programı kapsamında gerçekleştirilen etkinlikte üniversite personeli ve öğrenciler fidan dikti. Geçtiğimiz günlerde Harput yerleşkesinde 23 bin fidan toprakla buluşturulurken bu kez rektörlük kampüsünde 23 bin fidan öğrencilerin katıldığı törenle toprakla buluşturuldu. Etkinlikte Fırat Üniversitesi akademik ve idari personelleriyle öğrenciler tek tek fidan dikti. Rektör Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Fırat Üniversitesi ve Orman Bölge Müdürlüğü'nün yaptığı protokolle fidan diktiklerini belirterek amaçlarının hem üniversitenin hem Türkiye'nin en yeşil kampüsü durumuna getirmek olduğunu söyledi.
Her yıl 11 Kasım günü itibariyle bir hafta milli ağaçlandırma seferberliği düzenleniyor. Biz de üniversitemizde bu kapsamda Orman Bölge Müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz bir protokol neticesinde her öğrencimize bir ağaç düşecek şekilde Harput yerleşkemizde 23 bin ağaç, bu yerleşkemizde de 23 bin ağaç dikmek üzere böyle bir faaliyet düzenledik. Amacımız hem üniversitemizin Türkiye'nin en yeşil kampüsü hüviyetine kavuşması, hem de aynı zamanda şehrimize güzel bir görünüm kazandırmak, hem de şehrimize temiz bir nefes aldırmak. İleriki vadede şehirlerimiz büyüdükçe hakikaten yeşil alan bulmakta güçlük çekiyoruz. Bu nedenle biz şimdiden üniversitemizde ağaçsız bölge olan bu bölgede her öğrencimize bir ağaç düşecek şekilde 23 bin ağacı dikmek istiyoruz. Bu faaliyet bu kapsamda.
Etkinliğe katılan öğrencilerden Çağrı Kaan Bulut çalışmaya fidan dikerek destek verdiklerini söyledi.
Bugün düzenlediği bir etkinlik olan çam fidanı dikimine geldik. Çok güzel bir etkinlik oldu bizim için. Arkadaşlarla bir araya gelerek böyle güzel bir faaliyete biz de katkıda bulunduğumuz için çok sevinçliyiz yani. Güzel oldu. Okulumuzun böyle etkinliklerini daha çok görmek isteriz.
Üniversite personelinden Mustafa Tan Yıldız'ı da kendilerine fidan dikme fırsatı veren yöneticilere teşekkür etti.
Milli Ağaçlandırma Günü seferberliği kapsamında üniversitemiz kampüsünde öğrencilerimiz, akademik personelimiz, Sayın Rektörümüze, yöneticilerimizle birlikte ağaç diktik. Allah kabul etsin diyorum.